Adem Mert Ateş, Kırşehir'den katılıyorum. Ateş avcılık olarak. Ata'nın standını gezdim. Çok güzeldi. Çok güzel ürünlerimiz var. Gerçekten de çok sağlam işçilik. Ben altı yıldan beri Ata'yı satıyorum mesela. Kesinlikle bir çalışmaydı, performansı kesinlikle bir sıkıntısı yok. Çok memnunuz. Talepler çok iyi. Görüşler çok iyi. Ben çok memnunum, müşterim de çok memnun.
Tekirdağ Merkez, Süleymanpaşa, Çiloğulları Av Dünyası. Ata'nın e, bayisiyim, Tekirdağ bayisiyim. E, Ata'yı zaten iyi tanıyorum. Ürünlerini de iyi tanıyorum. Kendim de Ata'nın süperpozesini kullanıyorum. Ata'nın ürünleri e, gayet iyi satılan, e, piyasada pazar payı olarak iyi bir pazara sahip. E, satış yaparken çok zorlanmıyoruz. E, zaten nihai son kullanıcı, tüketicilerimiz e, markayı iyi tanıyor. Ata'nın ürünlerini iyi tanıyorlar. Zaten Ata'nın e, distribütörlüğünü e, Özler Avcılık yapıyor biliyorsunuz. E, sabah sipariş verirsek ertesi gün ürün elimizde. İşte öğleden sonra sipariş verirsek e, bir iş günü sonra elimizde oluyor. Gayet memnunuz. Yani e, bir günlük, iki günlük e, siparişlerimiz e, müşterilerimiz açısından da sorun olmuyor.
Ali Cömertbay, Adana Yüreğir ilçesinde Karaca Avbayi. Geri dönüşler çok iyi. Zaten bir sıkıntı olsa da gayet güzel ilgileniyor ve çok hızlı bir şekilde tüm gerekli her şey yapılıyor. Bu konuda biz müşteriye öncelik tanıyoruz ve ata diyoruz. Çok kısa bir sürede, bir gün iki gün içerisinde Elimizde, yani eğer şu an ellerinde yoksa en geç bir hafta içinde ürünü tedarik edip gönderirler. Müşteriye bizi mahcup etmezler. Şu anda fuarın gözdesi diyebiliriz. Yani hem ürünlerle hem dizaynla ve sizin gibi güzel insanlarla daha da güzellik katmış.
Yıldırım Ticaret, Mustafa Yıldırım, Afyon, Çay ilçesi. Satış sonrası hizmetleri on numara. Yani herhangi bir küçük bir arıza yapım esnasında ücretsiz değiştirmesi, müşteri memnuniyeti olarak on numara. O yüzden Atayı sıkıntısı şu anda sorunsuz satıyoruz yani. Zaten e, bir tüfek kendi kendine zaten reklam yapıyor. İyi bir e, atış esnasında avı vurursa tabii ki ister istemez bu sohbet esnasında arkadaşına aktarıyor. Arkadaş da tabii isim üzerine geliyor. İlla ben atı alacağım ya da şu modelini alacağım.
Antalya'da av bayisiyim. Adım Mehmet. Dükkanım Akınan Market diye geçiyor. Kara av malzemelerim var, balık malzemelerim var. Silah tamir atölyem var. Şimdiye kadar benim sattığım tüfeklerde hiç geriye dönüş olmadı. Yani biz sıkıntı yaşamadık çok şükür. Tüfekler de tutuluyor güzel. Yani öyle bir garantiye yolladığımız tüfek bile olmadı daha şimdiye kadar. Ya zaten şimdi gelen müşteriye ben hani Avrupa tüfek gibi tanıtıyorum tüfeği. Şimdi en ucuz Avrupa tüfek üç bin beş yüz dört bin liradan başlıyor. E, fiyatlar belli, tüfeğin kalitesi belli. Hani yerli malı. Şimdi Avrupa tüfek olsa bile sezonun ortasında bir arıza yapsa kim yapacak, nereye yapacak? Servisine yolluyorsun, bir ayda gelmiyor. Sezonun başındasın veya ava gideceksin, sıkıntı oluyor. Ama Ata'ya yolladığın zaman yani en geç bir hafta içerisinde çözülüp geliyor.
Ben e, Antalya'dan geliyorum. Özsul Tüfek Pazarı, Nazmi Yaka. E, yaklaşık Antalya'da otuz üç yıldır bu işi yapıyoruz. Ben şu anda halihazırda önererek satıyorum zaten. Bir sıkıntım yok. Kendim Muğluluyum. Bu işin içinden gelmeyiz. Ama hatta da bu işin e, ne derler duayenlerinden, rahmetli Celal amcadan dahi olsa tanırım. Bugün Yavuz Bey'le de tanışıyoruz. Ve ürünlerinizi de satıyorum. Memnunum, bir şikayetim yok. Kullanım açısından, satış sonrası açısından, her yönü açısıyla gayet dört dörtlük, mu-, muayyen, güzel kullanılacak bir silah. Yani bunun ötesi yok. Bunun zaten evvel, evveliyatından belli. Yani bugünün geldisi Vursan'la başlayan otomatik serüveni var. Daha öncesi var tabii ki Celal amcanın bu, e, geçmişe ileri. Yani neredeyse zaten at-, burada gördüğünüz serüvende de ortada gözüküyor. Gayet güzel zaten, ben her çeşidi olduğu için kendimde de var yani. Bu standın bir, bir ufağı da bende var diyelim artık öyle. Gayet güzel oldu tabii ki yani bunun bu C Y modeli, N on ikinin, işte Venza'nın, pozelerin, bunların hepsinin ürün gamının geniş olması, hepsini göstermesi güzel bir şey yani. Mesela atıyorum burada çoğu arkadaş bilmiyorum katılır mı katılmaz mı yani ben de sadece Venza'nın dört çeşidi var yani. Yani nedir? İşte bu siyahı, suluğu, işte şeftöllüsü, e, fones kaplaması, bu-, bronzu, hepsini her çeşidinden mümkün mertebe bulunduruyoruz ve satıyoruz yani. Bu arada Özel Avcıların sayesinde de oluyor bu işler yani. Özel Avcılara da teşekkür ediyoruz.